Yeni bir mecradan merhabalar. İktisatçı Musa Ceylan'la birlikteyiz. Musa Hoca'yla yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesini, Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın görevden alınmasını, son günlerde enerji şirketlerinin peş peşe piyasaya arz edilmesini konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede meselesiyle başlamak istiyorum. Uzun süredir ülkenin gündeminde.
Evet.
Muhalefet e, soruyor iktidara, bu kadar döviz ne zaman, hangi kurda, kime satıldı ama hükümetten net bir cevap yok. Bunun yerine birbirleriyle çelişen açıklamalar e, geliyor. Hazine topu Maliye Bakanlığı'na, e, Hazine, e, Merkez Bankası Hazine Bakanlığı'na topu atıyor.
Evet.
Hazine Bakanlığı yöntem yanlış olabilir ama yolsuzluk yok diyor.
Yoktur diyor.
E, Sayın Erdoğan da para yerinde, hazinede duruyor diyor. Nedir bu mesele?
Evet, şimdi şu. Şimdi Merkez Bankası bir döviz satmış. Bu bilançoda görülür. Bu çok basit bir şeydi. Benim öğrencilerim hepsi Merkez Bankası bilançosunu okuyacak duruma getiriyoruz biz zaten. Yani o yüzden büyük bir yetenek değildir Merkez Bankası bilançosuna bakıp paranın nereye gittiğini görmek. Bugün Cumhurbaşkanı grup toplantısında konuşuyordu. Kılıçdaroğlu diyor bilanço okumayı bilmez. Ya adam hesap uzmanı, nasıl bilmez? <laughs> Tabii ki bilir. Merkez Bankası bilançosunda sorun olmaz zaten. Döviz sattıysan karşılığı kadar Türk lirası girmiştir. Bilançoda görülür. Bu Türk lirasını birine borç verdiysen alacak olarak görülür. Yine bu Türk lirasıyla altın aldıysan bilançoda altın olarak görülür. Kayıp bir şey tabii ki olmaz yani. Meselenin aslında şu başına dönelim. Niye döviz satar ki Merkez Bankası? Ha böyle bir uygulama var mıdır ya Merkez Bankası bankalara döviz satımı? Şimdi esnek kur uygulanan bir ülkede prensip olarak Merkez Bankası döviz falan satmaz.
Bankalar talep ederse satmak zorunda mıdır?
İşte bankalar piyasada birbirinden talep edebilir. Piyasada bankalar arası piyasa vardır. Döviz alıcıları, satıcıları o piyasada, aracı kurumlar, döviz kuruluşları, bunlar birbirine döviz alım satımı yaparlar. Merkez Bankası niye girsin oraya da ben de size satayım ya da sizden alayım diye. Esnek kurda böyle bir uygulama olmaz. Mesela A B D'yi düşünelim. Tam esnek kur sistemi olan. A B D'de hiç F E D biraz piyasadan euro alayım ya da euro satayım da euronun dolar karşısında değerine etki edeyim gibi politikası olmaz. Tam esnek bir kur sistemi vardır. Piyasada belirlenir. Piyasanın talebine, arzına göre, alıcılar, satıcılar arasındaki ilişkiye göre. Bizde işte tam esnek kur sistemi yok. Bizde gözetimli esnek denen bir kur sistemi var.
Özünde esnektir deniyor ama piyasada tehlikeli oranda yükselmeler, ekonomiye zarar verebilecek yükselmeler veya düşmeler olursa Merkez Bankası alım satım yaparak müdahale ediyor. Ama bu alım satımı yaparken döviz alım satım ihalesi açar. Duyurur, teklifler gelir, orada o piyasada alım satım gerçekleşir. Allengirli biçimde el altından birilerine döviz satmak diye bir yöntemi olamaz. Bakanın dediği işte yöntem yanlış meselesi ona çıkıyor. Yani bakan diyor yöntem yanlış, bence açıklanması iyi olurdu diyor Lütfi Elvan. iki bin on yedi yılında bir protokol yapmışlar, bundan yeni haberimiz oluyor. Şimdi bakın, Merkez Bankası iki bin bir yılında yapılan kanun değişimliğiyle bağımsızlığına vurgu yapıldı. Merkez Bankası bağımsızdır. İkinci önemli vurgu, kamu kesimini hiçbir şekilde finanse edemez. Ne hazineye bir kuruş para verebilir, ne hazineden doğrudan tahvil alıp para verebilir ya da avans verebilir diğer kamu kuruluşlarına, kitlere. Kamu hiçbir şekilde finanse edemez, hükmü konmuştur. Peki burada denmiş midir? T L olarak finanse edemez ama dolarla finanse eder diye bir şey yok. Kamuyu hiçbir şekilde finanse edemezsin sen. Biz hazineyle bir protokol yaptık diyor iki bin on yedide. Protokol gereği hazinenin talebi üzerine kamu bankalarına döviz satışı yapıyoruz. Olur mu öyle bir şey? Kanuna aykırı protokol yapamazsınız siz yani.
Bu protokol kanuna aykırı mı yapıldı?
Kesinlikle aykırıdır. Yani Kılıçdaroğlu'nun da bu konuda söylemi vardır. Kesinlikle doğrudur. Açık açık Merkez Bankası kanunda yazan kamuyu hiçbir şekilde finanse edemez hükmüne aykırıdır. E o zaman doğrudan tahvil alsın. Hazineyle protokol yapsın. Hazine piyasaya satmasın tahvili, direkt Merkez Bankası'na satsın. Niye bunu yapmıyorlar? Bir protokolle de bunu düzenleyin o zaman. Yani burada sıkıntılı işler bu. Açık açık kanunda belirtilmesine rağmen kanuna aykırı protokol yapıp bir de bunu gizlemek. Bunu basına duyurun, piyasaların hakkıdır. Bakın piyasalar şeffaflık ister. Yapılan anlaşmalar varsa bunun duyurulmasını ister. Siz gizli saklı böyle allengirli işler yaparsanız piyasalar güven duymaz size. Bugün kur yine yukarı doğru tırmanma eğilimi sürdürüyor. Kabine işte değişiklikler açıklandı. Hoşuna gitme demek ki piyasanın. Piyasa başka şeyler istiyor, başka hikaye istiyor. Yani bugün yine aynı anda hem de e, grup konuşmasını yaparken Cumhurbaşkanı mecliste kur yukarı doğru tırmanıyordu. Çünkü yaptığı açıklama piyasayı tatmin eden bir açıklama değil. Bay Kemal, ey Kılıçdaroğlu'ndan öte giden bir açıklama yok. Para yerindedir, kaybolmamıştır, işte yıllar itibariyle rezervlerimizin durumu şudur gibi. Sanki bilanço okumayı bilen yok, piyasanın uzmanları bu işi bilmiyor. Herkes yani bu konuda cahil, öyle bir şey yok. İnsanlar az çok bunları öğrendiler. Finansal okuryazarlığı var artık insanların. Merkez Bankası'nda para tabii ki kaybolmaz. Olan şey şuydu, yaz döneminde işte bu Berat Albayrak'ın at izi it izine karşı demesi de oradan geliyor.
Resmen bunlar gizli saklı yapılınca at izi tizine karışır. Yaz döneminde o yapılan protokole dayanarak kamu bankalarına yüz yirmi sekiz milyar dolar. Ha bu bir günlük satış değil. Belli bir periyotta. Peki kamu bankaları bunu kime sattı? Mesele o. yüz yirmi sekiz milyar kamu bankalarına satıldı.
Kime sattı?
Gelen T L ile bir kısmı kamu bankaları, diğer bankalara dahil olmak üzere bankalara ödünç verildi T L olarak. Bilançoda alacak olarak görülüyor. İşte tahvil alındı bankalardan. Karşı açık, açık piyasa işlemi deriz buna. Tahvil alıp para verirsiniz. Bir kısmı oraya gitti gelen T L'nin, yüz yirmi sekiz milyar doların karşılığı olan T L'nin. Bir kısmıyla altın alınmış. O da bilançoda görülüyor. Bir kısmıyla da T L verip karşılığında döviz alınmış, swap yapılmış. Bilançoda bunlar kuruş kuruş belli zaten. Tabii ki kayıp para olmaz.
Sorun nerede?
Sorun bu bankalara verilen bu dolarları bankalar peki kime sattı? yüz yirmi sekiz milyar dolardan bahsediyoruz ya, küçük para değil. Bakın bu pandemi sürecinde Türkiye'de bu doğrudan yardımlar, işte gelirini kaybetmiş kişilere yapılan yardımlar, kısa çalışma ödeneği yardımları, ücretsiz izin yardımları, toplayın hepsini. sekiz milyar dolar etmiyor bile. Biz evet ya yüz yirmi sekiz milyar dolardan bahsediyoruz.
Yüzde on bile değil bu.
Bu çok büyük bir paradır. Türkiye'nin bir yıllık cari açığı otuz kırk milyar dolar ya. Cari açığın tamamını kapatsan hadi geri kalan nereye gitti? Demiyor ki bu kamu bankaları bunu piyasada talep edenlere sattı. Kim talep edebilir dövizi? İthalatçı talep etmiştir. İthalat yapacak. Dış borç ödemesi olan da zamanda kredi kullanmış, borcunu ödeyecek, o talep etmiştir. Dışarıda yatırım yapacak birisi talep etmiştir. Bu pandemi döneminde kimse dışarıda yatırım yaptığı da yok, bunu da görüyoruz. İthalatçılar evet. Talep edenlerden bir kısmı ithalatçılar olur. Bir de zamanında kredi kullanmış, borcunu ödemesi gerekiyor bunlar.
Bu kadar eder mi onların talebi?
Mümkün değil ya. Yani bu mümkün değil.
Kime sattılar o zaman?
Bu demek ki bunun dışında birilerine satıldı. Dövizden spekülatif kazanç elde etmek için alanlara dış borç ödemesi yok. İthalat yapacak değil, dışarıda yatırım yapacak değil. Dövizi niye alırsınız siz o zaman? Döviz bir finansal varlık değildir ki. Size faiz kazandırmaz, size hisse senedi gibi kar payı kazandırmaz. Değerindeki artıştan dolayı kazanırsınız. Demek ki değerinde artış beklentisi varsa birileri alır. İşte bunun açıklanması ama bankalar açısından, şimdi siz bankalar açıklayın derseniz açıklamaz.
Merkez Bankası açıklamıyor. E, kamu bankaları ile sattık diyor. Kamu bankaları da ticari sır diyerek açıklamıyor.
Evet. Evet.
Peki bunu öğrenmenin bir yolu yok mu?
Tek yolu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gücü. Bu meclis niye vardır? Meclis işte bu konularda vardır. Soruşturma komisyonu kurar, araştırma komisyonu kurar, konuyu araştırır.
iki bin bir krizi döneminde benzer şey yaşadık. Mecliste Soruşturma Komisyonu kuruldu ve Merkez Bankası'ndan o dönemde yine kuru sabit tutmak için döviz satıyor. Kimler bu dövizi aldı diye tek tek soruşturarak yüklü miktarda döviz almışlar. Kur yükselmeden önce, kur yükselince iki üç katına çıktı kur Şubat krizinden sonra. Bu işten kazanç elde etmişler.
Tam bu noktada A K P Genel Başkan Yardımcısı, ekonomiden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli de bu para halkın yastık altında diyor. Halk mı acaba bu parayı satın aldı yoksa hani belirli yandaş kişilere mi verildi?
Şimdi bankalar açıklasın o zaman. Çok basit. Banka kayıtlarına bir dolar bile satıldıysa kime satıldığı belli. Halka satıldıysa kayıtları koysun bankalar. Biz halka sattık. İşte ithalatçı firmalara sattık. Ya da dış borç ödemesi olan, döviz açığı olan bir diğer özel bankalarda satmış olabilirler. Kamu bankası, özel bankaların da açığı var. Sendikasyon kredisi kullanmış. Firmalar var, döviz ödemesi gereken dış borç kullanmış firmalar. Ama halk da almış olabilir, evet. Doğrudan halka satış da yapmış olabilir ama açıklasınlar. Bu kadar parayı halk nasıl alır ya? Bunun T L karşılığını düşünün. Bu kadar para halkına gezer yani. Hiç inandırıcı. Halk bir de alıp bunu yastık altında tutuyor. Alsa bankada mevduatta tutsa karşılıkları da görülür. Banka mevduatları peki ne kadar arttı? Gerçek kişilerin, firmaların değil yani tüzel kişilerin değil, gerçek şahısların yurt içi döviz tevdiatı hesapları ne kadar artmış o dönemde? Alıp döviz olarak bankaya yatırması lazım. E alıp yastık altında tuttu. Bu kadar para tutacak yastık yok dünyada, ben söyleyeyim. Hiçbir yastığın altına sığmaz bu kadar para yani. Yani bu konuyu açıklamak zorundalar. Açıklamazlarsa halk nezdinde bu itibar kayıpları sürecektir, ben söyleyeyim. Halkı işte laflarla, demagojiyle kandırabilirler ama piyasanın uzmanlarını kandıramazlar. Piyasanın aktörlerini kandıramazlar.
Bu tartışmanın bitmesi, kafalardaki tüm soruların giderilmesi için net olarak ne yapmalı hükümet ya da Merkez Bankası?
Bu kamu bankaları eliyle bu dövizin kime satıldığı tek tek açıklanmalı. Firmalara sattıysa şu firmalar şu kadar sattı. Bankalara sattıysa şu bankalara, şu aracı kuruma veya şahıslara satılansa şu kadar şahıslara diye bunun açıklanması lazım. Bu ticari sır boyutunu aşmış meseledir çünkü. Yani bir bankanın ticari sırrıyla sınırlı bir mesele olamaz. Çok büyük bir rakamdır gerçekten. Bunu yapmadığı sürece hükümet töhmet altındadır. Yani Merkez Bankası bilançosunda kayıp para yoktur diyor bugün işte konuşmasında Cumhurbaşkanı. Bilançoya bakın diyor. İşte doksan milyar rezervimiz var diyor. Sanki bilanço okumayı bilmiyor artık bu ülkede insanlar. Artık sıradan insanlar bile Merkez Bankası konusunda bilgi sahibi oldu. O kadar çok tartışıldı ki inandırıcı değil yani.
Evet. Hocam ekonomide dikkat çeken bir nokta da son günlerde, son bir haftada peş peşe enerji şirketlerinin halka arz edilmesi meselesi.
Evet, evet.
Bu nedir? Bunun arkasında ne var? Neden peş peşe halka arz ediliyor bu şirketler?
Şimdi bir şirket neden halka arz edilir? Şimdi şirketler yatırım yapacakken finansman lazım olduğunda Bir borç alma yöntemine gidebilirler. İşte tahvil satabilir ya da kredi kullanarak gelen parayla yatırımını yapar, işini büyütür. Ya da hisse senedini satar. Borç almaz, hisse satmak birilerini kendinize ortak etmektir. Kârdan pay verme karşılığında para alırsınız. Sonsuz vadeyle para almış yani olursunuz. Kendinize ortaktır. İki tane yöntem. Borç almak ve ortak almak. Peki bu enerji şirketleri son dönemde peş peşe halka arz olarak hisse satıyorlar. Daha önce halka kapalı anonim şirketler. Yani hissenin yüzde yüzü sahiplerine birkaç ortak veya bir kişi de olabilir anonim şirketler artık. Bir ailenin elinde olduğunu düşünün. Bir aileye ait. Yüzde on, yirmi, otuz vesaire halka açıyor. Peki bu şirket yatırım mı yapacak gelen parayla? Sermaye gereksinimi var ki halka açıyor. Yeni yatırım yaptıklarını pek görmüyoruz. Bu pandemi sürecinde zaten yatırımlarda azalma var. Karlılık olarak bu şirketler karlıysa, bir şirketin sahibi çok karlı olduğu bir şirkette başkasına niye hisse satsın? Bunlar işte kuşku uyandıran şeyler. Muhtemelen bu hisse arzında da katılımcı, piyasanın yatırımcı olarak katılan küçük yatırımcılar olduğunu görüyoruz. Borsaya yeni giren bir milyon yatırımcı var. bir milyon. Toplam tutar bölündüğünde kişi başı bin lirayı tutmuyor. Yani küçük yatırımcı bunlar. Ve bu hisseleri alıyor bu insanlar. Sermaye Piyasası Kurulu'nun temel görevi küçük hissedarları korumaktır. Bu işlevi yerine getirmesi lazım. Bu şirketler, bakın birçok şirkette daha önce olmuş, halka arz olmuş belli bir rakamla hisse şu an onda biri değerinde.
Şimdi ağırlıklı küçük e, sermayedarlar alıyor. Küçük sermaye, evet, tasarrufçular alıyor.
Küçük tasarrufçu insanlar bin lirasıyla iki bin lirasıyla girmemişler zaten, alış olsa görülür.
Büyük sermaye grupları neden almıyor?
Teklif yok büyüklerden. Küçük tasarruf sahiplerinden alım gelmiş. İşte bunlar da bu pandemi döneminde tasarrufunu değerlendirmek isteyen, bir de büyük meblağ olmadığı için yani riske atabilecek bir meblağ.
Büyük sermaye grupları girmediğine göre riskli bir yatırım o zaman.
E tabii ki riskli yatırım. Karlı olsa niye satsın der. Yeni yatırım yapmayacaksa, ki yapmayacaklar, yeni yatırım projeksiyonları yok. Neden bu hissesinin bir kısmını satıyor? Ve hisseler birkaç süreç, çok uzun değil, birkaç hafta içinde göreceğiz. Bu hisseler satış değerinin, o nominal değerinin altına inecek.
İneceklerdir.
Kaçınılmaz bir şey.
Evet hocam, süremizin de sonuna geliyoruz.
Evet.
Son olarak e, Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın kendi şirketinden bakanlığa dezenfektan sattığı ortaya çıktı.
Evet. Evet. Evet.
Bakan uzun bir sessizliğin ardından bunu kabul etti, doğruladı fakat istif evet istifa da etmedi.
Evet, yalanlamadı. Evet.
Son olarak e, Sayın Cumhurbaşkanı yine gece yarısı bir operasyonla kendisini görevden aldı ve sanki mesele kapanmış gibi oldu.
Evet. Evet. Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
E vallahi bu hükümetin genel taktiğidir. Meseleyi böyle kapatmak için görevden alırsınız, olay biter. Ya bu ülkede bakan kayıp bakan. Kırklara karıştı adamcağız. Nerede olduğunu bilmiyoruz adamın. Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar kayıp meselesini tartışıyor. Bir insan kayıp ya. Bakan, bu ülkenin hazine bakanı yok ortalıkta. En ufak bilgi yok. Öldü mü kaldı mı bu adam? Mutlu bir yaşam mı sürüyor bir yerlerde? Nerede sürdüğüne dair hiçbir şey bilmiyoruz.
Ve dolayısıyla görevden alınıyor ve olay bitiyor. Aynı taktik dokuz milyon liranın üzerinde bir rakamla dezenfektan satışı gerçekleşiyor Ticaret Bakanlığı'na. Bakanın kocasıyla kendisinin ortak olduğu şirket. Ya bu dünyada olsa yani ayağa kalkar halk ya ne oluyor diye. Görevden alırsınız biter. İki gün konuşulur, üçüncü gün biter. İstifa etmesi o durumda suçu kabullenmesi anlamına gelirdi. O zaman iş büyürdü. İstifa etmedi, görevden alındı ve bir bakanlıkta ikiye bölünerek iki yeni bakanlığı aynı potaya kondu. Tek başına olmadı. Diğer bakanlık kabine değişiklik olmadan sadece Ticaret Bakanı görevden alınsa yine bu tartışılırdı. Gümbürtüye getirildi yani. Arada Ruhsar PEKCAN konusu gümbürtüye geldi gitti. Aslında çok derin bir mesele yani.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İktisatçı Musa Ceylan'la ekonominin öne çıkan başlıklarını konuştuk. Hoşça kalın.